Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale oynayacağız. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bol şans diyelim. Büyücü atalım. Büyücü onu alır. Hatta buradan biz de atağa da çıkarız. Arkasında slash yok, tamam. Güzelinden bir tane atağa çıktık. Evet arkadaşlar, çok güzel bir atağa çıktık ve sağ kuleyi aldık. Hatta devam ettirelim saldırımızı. Arkadaşlar adam bana maç saldı. Teşekkürler diyeyim. Ne diyeyim ya? Kutumuzu açalım bakalım ne gelecek. Destansı geldi, bakalım ne gelecek. Ateş ruhu. Bakalım kutuda ne gelecek. 2606 İskelet ejderhası, mızrak goblin, elektrik ejderhası, goblin kulübesi. Buradan Valkyrie'mizi yükseltelim. Maçımıza girelim. Bol şans diyelim. Tamam, büyücü alırız. Bir de Valkyrie atayım garanti. Elektrik ejderha ona saldırsın. Arkadaşlar direkt saldıramadım maalesef. Neyse, soldan bayağı bir vuracağız. Bir tane barbarlar atalım.
Sağda vurduk. Lan ne yapacağız arkadaşlar? Yetiş elektrojler. Yetişemedim ya. Adamlar vurdu vurdu. Elektrojler. Lan. Lan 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 lan. Büyücü koyalım.
Showtime.
Zaten aldık ya. Niye koydun? Haydi. Koçbaşı. Vursaydım diyecekti. Aldık sağ kuleyi. Şuraya çekelim. Bir tane de elektrojler atalım. Bir tane de dev atalım. Solu vermeyelim. Sağdan bir tane daha atağa çıkalım. Sağda aldık. Ya da alamadık. Mini Pekka'ya neden attıysam ya. Adamın saldırmasını bekleyeceğim. Sonra zaten sol kuleyi vermezsek alıyoruz. Aldık. Evet ama alamadık lan. Hata çıkmamız lazım. Buradan da büyücü. Yanlış yerden bastık ama. Aldık. Aldık aldık aldık. Bravo değil. Çekişmeli bir maç oldu ama kazandık arkadaşlar. Kutumuzdan acaba ne gelecek? 25 tane var. Arkadaşlar siz yorumlarda yazmışsınız ki büyü alın. Tamam o zaman yorumlardaki arkadaşlar için büyüyü alacağım da hangisinin yerine alsam?
Neyse arkadaşlar almayalım. Bir şey olmaz yani. Bu deste de güzel yani. Hani alev topu ya da oklardan olmasa da olur. O şans ya. Bakalım adamın savunma için neyi var. Tamam. Büyücü. Valkyrie. Vurdu ya, vurdu. Neden mini pek koydu? Elektroejder bu sefer yetişti mi? Yetişti bence. Aldılar ya. Bırakalım alsın. Bir tane de koç atalım. Bence oraya aldık. Mini pekka koymazsa. Aldık be. Arkadaşlar aldık. Aa, sen mini pekka koyana kadar. Kartlarımız azalsın diye bir tane de silahlar koyalım. Şöyle bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de mini pekka. Tamam. Güzel bir saldırı olacak bence. Tamam. Kartlarımız azalsın diye şunu alalım. Bir tane de büyücü. Bir tane sola Valkyrie. Bir tane buraya büyücü. Buraya mini pekka. Ben yeni atağa çıkalım. Bir tane de koçbaşı koyalım, aldık.
Hadi Valkür'ü koyalım. Bravo diyelim. Başta iyi saldırı yaptı ama sonrası kötü adam için. Arkadaşlar bugün inşaatçı otellesine kadar kastık yani çok az kaldı. Son bir maç daha oynayıp çıkacağız. 1300 ne zaman 1300 kupa olursa. Adam mesela geçmiş. Bir tane silahşör koyalım. Bir tane büyücü. Önüne de mini pekka. Lan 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 lan. Ben adama vurdum, adam bana vurdu. Adam mantıklı bir şey yaptı. Bir tane elektrik ejder aslan. Aa, yarasalar da öldü. Şimdi şuradan koçbaşı basalım. Vurdu. Koçbaşı vurdu. Adam oyunu saldı diyecektim, salmamış. Tamam. Sen büyücüler gelene kadar barbarları zaten vurur alır. Vurun. Tamam. Bir tane vuracağım olsun. Dev koyalım. Silahşör arkadan vursun. Bir tane de şuraya büyücü koyarsak oldu bu iş. Ama kulemize vuruyor. Tamam. Bir tane de elektrik ejder. Bir tane şuradan koçbaşı. Tamam. Ya da olmadı. Şöyle tam içine şöyle. Valkür. Mini Pekka. Tamam.
Bir tane daha elektrik ejder. Bir tane daha koçbaşı. Evet arkadaşlar, adam alsın seni. Ve maçımızı aldı. Kutumuzdan bakalım ne gelecek. 15 tane barbar. Ve arkadaşlar inşaatçının atölyesine geldik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer 2 like bu videomuz 2-3 like alırsa 1000 1550 kupaya kasacağız. Ne kadar kasabilirsek. Hadi görüşürüz arkadaşlar.